Rıfat Serdaroğlu, sorumlusu sizlersiniz. Erdoğan kökeni Arapça olan ve kim kötü niyetle kapı çalarsa kapısı çalınır anlamındaki sözü eden bulur olarak söyler. Söylemesine söyler de kendisi aynısını yapmaktan asla vazgeçmez. Ey Esad, gittiğin yol yol değildir. Bu yol çıkmaz sokaktır. Esad'a kendi anlayacağı şekilde sesleniyorum. Ya Beşar, men dakka dukka, ey Beşar, eden bulur der. Ama kendisi başkasının kapısını çalmaktan, iç işlerine karışmaktan da geri durmaz. Esad, kendi ülkesinde kendi savaşını yaparken, son Osmanlı Sultanı Teyyüp, Suriye'deki El-Kaide, El-Nusra, IŞİD militanlarına her türlü desteği vermeye devam ediyordu. Yardım malzemesi taşıdığı söylenen tırların ne taşıdığını bugün yabancı basından öğrenmekteyiz. Libya'nın yeraltı zenginliklerine el koymak amacıyla emperyalist devletlerin tetikçiliğine soyunmayı aktif dış politika olarak sunan Erdoğan, Libya'daki şimdiki IŞİD militanlarına bavulla para gönderdi. Ali Babacan, bunlara verilen 100 milyon doların ağırlığının 1100 kilo olduğunu, 10 milyon dolarının uçakla gönderildiğini, 90 milyon doların 3 dilimde Türkiye'de teslim edildiğini açıklaması bu iddiayı doğrulamıyor mu? Mısır'da gerek Mursi'nin iktidara gelişinde, gerekse Mursi'nin darbeyle indirilmesi sırasında İslam'a terörü bulaştıran Müslüman Kardeşler Örgütü'ne Erdoğan'ın verdiği destekleri dünyada bilmeyen devlet kaldı mı? Kuzey Irak'ta Barzani denen eşkıya başı ile ticari siyasi ilişkiler kurup merkezi Irak hükümetini karşısına almak, bir ülkenin iç işlerine karışmak değil de nedir? Irak'ta IŞİD militanları tarafından oluk oluk Türkmen kanı akıtılırken, Barzani peşmergeleri bir Türkmen kenti olan Kerkük'e el koyarken, Erdoğan'ın ağzından bu olayı kınayan tek kelime duyan var mı? Kafa kesen, kadın çocuk demeden insanları öldüren, insanları kaçırıp fidye isteyen bu katil sürüsü için Erdoğan'dan bunlar terör örgütü mensubu katillerdir sözünü işittiniz mi? Esas Türkiye'nin başını derde sokan ise Erdoğan'ın ve Davutoğlu'nun şimdi giremedikleri bu ülkelerle daha birkaç sene evvel kardeş olduklarını söyleyip sonradan onları arkadan vurmalarıdır. Kaddafi'nin ne olduğunu Erdoğan-Davutoğlu çifti bilmiyorlar mıydı? Kaddafi'nin elinden aldığı insan hakları ödülünü Erdoğan'ı zorla mı yoksa kandırarak mı kabul ettirdiler? Erdoğan'ın hocası ve lideri Erbakan, eskiden Müslüman Kardeşler Örgütü'nün genel sekreteri değil miydi? Kaddafi, Bedevi çadırında bu gerçeği Erbakan ve Abdullah Gül'ün suratlarına karşı söyleyip bunları azarlamadı mı?
Erdoğan, Esad'ın babasının yolunda yürüyen bir diktatör olduğunu bilmeden mi onunla kardeş oldu? Aynı denizde beraberce popolarını suya sokmayı yanlışlıkla mı yaptılar? Müşterek Bakanlar Kurulu toplantısı yapma fikri şaka mıydı? Onların Schengen'i varsa bizim de Şamgenimiz var demedi mi? Erdoğan defalarca Türkiye'nin kırmızı çizgilerinden en önemlisi Irak'ın toprak bütünlüğüdür demedi mi? Kuzey Irak'ta onur konuğu Barzani önderliğinde bir Kürt devletinin ve Suriye'de Kürt devleti kurulması için en büyük desteği Erdoğan-Davutoğlu çiftinin politikaları vermedi mi? Erdoğan tüm bunları kandırıldığı için mi yaptı? Kim aldattı Erdoğan'ı? Erdoğan'a güvenip bu ülkelerde yatırım yapan, iş kuran binlerce iş adamının batmalarının, aileleriyle birlikte hayatlarının kararmasının sorumlusu kim? Kılıçdaroğlu mu? Bahçeli mi? Bagatalı Teyyip mü? Türkiye yönetmeye kalkanların bilgi, tecrübe, pozitif ilimlere saygı, çağdaşlık gibi vasıfların yanında Anadolu toprağını, Türk milletini de iyi tanımaları şarttır. Bu özelliklere sahipseniz hem sizin hem de ülkenizin başı ağrımaz. Ama bunlara sahip değilseniz, üstüne ne oldum delisi gibi her şeyi ben bilirim havasına girdiyseniz, hem sizin hem de ülkenizin başı fena halde dertte demektir. Maymun bile şeftali yerken önce çekirdeğini çıkarıp çıkaramayacağını ölçermiş. Akşamdan yediği hurmayı fazla kaçıran Arap, sabahleyin tırmalanacağını bilirmiş. Atalarımız niçin büyük lokma yut, büyük laf söyleme demişler. Atalarımız niçin çalma kapımı, çalarlar kapını demişler. İş bilmeyen, tarih cahili, verdiği sözde durmayan, insanlara yalan söylemeyi, insanları aldatmayı marifet sanan sadaka hırsızları ülkemizin başını öyle bir derde soktular ki, öyle böyle değil. Önümüzdeki günler çok daha zor geçecek. Herkesin canı çok yanacak. Bunların sorumluları kim? Bu ülkeyi yönetenler değil mi? Peki bunlarda en ufak bir pişmanlık, en ufak bir utanma emaresi görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. Delikanlı babasına seslenmiş. Baba, eve giren hırsızı yakaladım. Baba, getir oğlum. Delikanlı gelmiyor baba. Baba, bırak gitsin oğlum. Delikanlı gitmiyor baba. Baba, anladım oğlum. O garanti badem takımındandır. Kanımızı emip kurutmadan gitmeyecek. Bekle ben geliyorum. Ben onların dilinden iyi anlarım. Aman istikrar bozulmasın. Biz para kazanmaya devam edelim diye AKP'ye oy veren iş alemi. Sözüm sizedir. Alın şimdi o istikrarı. IŞİD'in, PKK'nın karşısında sizleri korusun. Kimse kızmasın. Her millet müstahak olduğu kişilerce yönetilir. Haydi, ya Allah bismillah. İslam devletiniz geliyor. Kucağında Kürdistan'ı ile beraber. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.